Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın sezon finalinden sonra dizimizin oyuncuları bir araya gelmiş. Afra Saraçoğlu, Beril Pozam, Ersin bir aradaymış arkadaşlar. Aldığım bilgilere göre Suna karakterinden Abidin gerçek hayatta sevgili olmuş arkadaşlar. İşte Beril Pozam ve Ersin, Afra Saraçoğlu da işte el işaretleriyle onları gösteriyor arkadaşlar. Sizler de tüm gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Videomuzu beğenip bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden haberdar olabilecek. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.